İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldin. Geç. Ben Doruk'a sesleneyim. Doruk öğretmenin geldi.
Geliyorum.
Buyur.
Teşekkürler.
Ne içersin?
Kahve.
Tamam.
Bu arada eviniz çok güzelmiş. Çok zevklisiniz.
Teşekkür ederim. Aa, sormadım ama süt şeker.
Oh, teşekkürler.
Bu arada seni uyarmam lazım. Matematik pek sevdiğimiz bir ders değil.
Gerçekten mi?
Evet. Ha, ama merak etme. Ben seni sevdireceğinden eminim.
Teşekkürler.
Rica ederim. Doruk. Bizimki biraz miskin de. Doruk. Ben babaannene gidiyorum pansuman için. Gelmek ister misin?
Yok dersim var. Hilal Hoca gelecek.
Ha tamam, ben çıktım.
Baba. Sen bugün niye okula geldin?
<clears throat> Müdür sana üstün başarı plaketi verecekmiş. Onu söylemek için çağırdım. Peki öğretmeninle konuşmak için geldim. Sinan Bey'le, merak etme. Endişelenecek bir şey yok, tamam?
Hı. Bir şey yok.
Yok, korkma. Eğer şimdi izin verirsen çıkabilir miyim? <laughs> Serseri. Fazla geç kalmam.
Görüşürüz.
Bay bay. Aa Hilal. Hoş geldin.
<laughs> Hoş buldum, merhaba. Gidiyor musunuz?
Ben evet. Ama Doruk içeride seni bekliyor.
Tamam.
İyi dersler.
Teşekkürler.
Alo. Evet ben geldim de. Mehmet Emir çıktı maalesef. Kızım var ya çok tatlı adam. Çok karizmatik, aşırı kibar, acayip düşünceli bir adam.
Hilal, sen bu adam hakkında yazılanları okudun değil mi? Tecavüz mecavüz diyorlar.
Ya evet biliyorum ama o dava düştü, adam aklandı. Hem zaten böyle bir şeye inanmam mümkün değil. Bu adam öyle bir şey yapacak bir adam değil. Ben sana söyleyeyim. Kadın kesin reddedildi. Sonra da kendine yediremedi, iftira atıyor. Ay neyse ben geç kalıyorum. Sonra konuşuruz. Tamam bence de. Buluşup öyle gideriz. Ben bir kızlara da sorayım, sonra seni ararım. Bir filtre kahve alabilir miyim? Teşekkürler. Günaydın.
Aa, günaydın. Nasılsın?
İyi, siz?
İyiyim. Bir hastama gidiyordum, vaktim vardı kahve içeyim dedim. Sen?
Benim evim burada.
Aa, buralarda mı oturuyorsun? Ya ben çok severim buraları, çok güzeldir.
Hı hı. Ben sizi çok tutmayayım.
Aa, hayır hiç önemli değil lütfen.
Olur.
Ben de zaten öyle vakit öldürüyordum. Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Yani çalışıyoruz.
Doruk'ta nasıl?
İyi gidiyor, güzel gidiyor. Biraz zorluyor beni.
Görmüştüm.
<laughs>
Neyse daha iyi olacak diye umuyorum.
Öyle, olacak. <laughs>
Mehmet Emir'le ilgili bildiklerini neden bana söylemedin?
Bizim programımız bu şekilde ilerliyor.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Hilal Hocam merhaba.
Merhaba canım.
Özel ders veriyormuşsunuz galiba.
Evet.
İnternet sizin oralarda kesik herhalde. Bu sessizliğinizi ona bağlıyorum. Adamın babama saldırdığı videoyu diyorum.
İzledik abi ama bir şey demiyorum. Anlaşamıyoruz çünkü.
Nasıl yani? Ulan daha ne olsun?
O videodaki Deniz Hoca'nın eski kocası değil mi?
Eski kocasıysa tamam. Eski kocasıysa babama kafa atabilir yani, değil mi?
Ya öyle bir şey demiyorum.
Ne diyorsun abi? Ne diyorsun? Ne zaman hak vermeyi düşünüyorsunuz babama? Öldüğünde falan herhalde.
Tövbe tövbe oğlum, ne diyorsun ya?
Susuyorsun.
Doruk, bu konunun senin için ne kadar önemli olduğunu farkındayım. Benim için de önemli o yüzden. Ama konuştukça daha fazla ayrılıyoruz, ondan susuyorum. Konuşunca üzülüyorsun, susunca rahatsız oluyorsun. Sana hak vermemi istiyorsun biliyorum. Ama emin olamıyorum. Üzgünüm.
Evet. Ben arkadaşlar ve hatta daha fazlasını bugünler için olduğunu sanıyordum. Zor günlerde ne olursa olsun birbirinin yanında olurlar diye biliyordum ama dün akşam babam gece yarısı geldi eve. Bir şey mi oldu, başına bir şey mi geldi diye aklım çıktı. Ayaz'ı aradım sonra. Ama sonra dedim zaten pek de ilgilenmiyorsunuz. Çok da aynı düşünmüyoruz zaten. Hocam. Ne zaman yapalım hocam? Bir sonraki ders.
Haftaya Perşembe diyelim.
Diyelim Perşembe boşum evet. Bir şeyim yok Perşembe.
Tamam, o zaman Perşembe diyoruz.
Tamam, <laughs> tamam.
Tamam.
Ya böyle meydan okuman gerçekten çok hoşuma gidiyor. <laughs> Hatta bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Neredeyse ağzımı sulandırıyorsun. Göreceğiz bakalım. Beni engelleyebilecek misin?
Yani işte zor günler yaşadık. Belki duymuşsundur. Haksız yere babamın üstüne geldiler, iftira attılar saçma sapan.
Evet evet biliyorum.
Yani bir de peşini de bırakmıyorlar şu anda. Yani rezalet üzerine rezalet. Anlayacağın. Deniz Hoca! Hala ne istiyorsun ya bizden?
Senden bir şey istediğim yok.
Niye geldin buraya? Ben gelmesem Hilal'in yanına gidecektin. Neden? Babama karşı dolduracaktın onu değil mi?
Ben kimseyi babana karşı doldurmuyorum.
Dün akşam ne oldu? Senin bir parmağın vardı değil mi yine? Ya da eski kocanın. Perişan ettiniz babamı. Yani el birliğiyle başardınız. Benim arkamda dağ gibi duran adamı sayenizde. Ama senin iftiralarının aksine o nasıl biri biliyor musun? Karıncaya bile zarar vermez. İnsanların iyiliği için uğraşır. Onlar için hiçbir şeye üşenmez. Gecesini gündüzüne katar. Elinden geleni yapar. Benim annem öldü. Bizi bırakıp gitti, babam da bir başına kaldı. Sen onun neler yaşadığını biliyor musun? Bizim neler yaşadığımızdan haberin var mı senin? Benim annemle bir anım yok. Yok, hatırlamıyorum, yok. Bütün anılarım babamla. Ama o adam o bütün bu acılarına rağmen beni tek başına büyüttü. Bir yandan hastanede hayat kurtarırken bir yandan beni yetiştirdi. İyi biri, ahlaklı biri, dürüst biri olmam için. Onun değerleri bende de olsun diye elinden geleni yaptı. Dua edin babam beni böyle yetiştirdi. Yoksa bu yaptıklarınızı yanınıza bırakmazdım.
Doruk'cum senin kalbin çok temiz, ben biliyorum. Bak ne yapıyorsam aslında senin için de yapıyorum. Ama bunu ileride göreceksin.
Teşekkürler.
Merhaba. Hilal değil mi? Sizinle bir şey konuşmak istiyorum.
Seni tanıyorum. Deniz. Sabah evime geldin.
Beni tanıdığınızı tahmin ediyorum.
Bakın, sizi huzursuz etmek istediğim son şey. Çok gençsiniz, çok güzelsiniz. Üzülüp kırılmanızı, zarar görmenizi istemiyorum.
Üzgünüm ama şu anda beni gerçekten çok rahatsız ediyorsun. Müsaade et lütfen.
Bunun kolay olduğunu mu sanıyorsunuz? Bakışlarınızdan benim hakkımda ne düşündüğünüzü anlayabiliyorum. Deli herhalde diyorsunuz ya da kafayı takmış. Ben sadece sizin iyiliğiniz için yapıyorum bunu. O yüzden sizi uyarıyorum. Uzak durun. Ondan uzak durun lütfen Mehmet Emir.
Pardon, pardon bakar mısınız?
Tamam. Bana inanmıyor olabilirsiniz, tamam. Bu numarayı arayın. Adı Duygu. Onunla konuşun. Bakın ben tek değilim. Başka kadınlar da var.
Lütfen. Beni rahat bırakır mısın? Mehmet Emir'le aramda ne var sanıyorsun gerçekten bilmiyorum. Ama rahat bırak beni.
Bir şey sanmıyorum, biliyorum. Şu anda aranızda bir şey olmayabilir ama çok yakında gelecek. Kibarca, çok ince bir şekilde sana çıkma teklif edecek. Uzak dur ondan. Aa, dokunma!
Hanımefendi.
Lütfen.
Hanımefendi, herkes rahatsız oluyor. Lütfen dışarı.
Tamam. Uzak dur ondan. Çıkıyorum.
Hilal.
Geldi. Benimle konuştu.
Of. Hilal çok çok özür dilerim gerçekten. Böyle biri ve maalesef elinden bir şey gelmiyor. Yani seni de böyle bir durumda muhatap ettiğim için çok özür dilerim.
Senin bir suçun yok ki.
Biliyorum ama yine de işte sana verdiği rahatsızlıktan dolayı ne bileyim kendimi sorumlu hissediyorum. Yani benim hayatımda olmasaydın böyle bir şeyle muhatap olmayacaktın.
Ben memnunum bu durumdan. Yani bu hayatınızda olmaktan. Yani tanışmış olmaktan.
Ben de öyle. Ben de.
Yasemin.
Hilal Hoca'nın evine geldim.
Kim?
Kim olacak? Deniz Hoca.
Nasıl? Ne işi varmış orada?
Bilmiyorum. Bir şeyler konuşacaktı galiba. Yani zehrini salmaya devam ediyor. Vazgeçmeyecek. Ama
Ne ama?
beni görünce böyle bir arada kaldı. Yani ben de rahat durmadım. Konuştuk biraz.
<sighs> Doruk, ne konuştunuz diye sormayacağım. Ama oğlum senden şunu istemeye hakkım var. Lütfen onunla konuşma. Lütfen. Evet biliyorum her yerden çıkıyor. Her seferinde bu konuyu tekrardan hortlatıyor. Ama zaten istediği bu. Anladın mı? Kendisinden bahsetmemizi istiyor. Kendisinden konuşmamızı istiyor.
Baba.
Lütfen bunu aşmamız lazım.
Ya tamam rahat bıraksa ben de aşacağım da. Ama kadın rahat bırakmıyor. Ya biliyorum senin yaşadıkların başka bir seviye. Ama benim de canımı sıkıyor. Ya arkadaşlarım falan. Anlıyor musun? Onlarla aramız bozuk. Ya ben senin gibi başımı eğip devam edemiyorum. Olmayacak böyle.
Ne yapacaksın?
Bilmiyorum. Baba tamam bakma öyle ya. Bir şey söylüyorum benden çok üzülüyorsun. Tamam var aklımda bir şey işte. Halledeceğim. Medeni bir şey var aklımda. Ters bir şey yapmayacağım. Söz veriyorum ya. Söz.
Tamam. Geç.
Allah geldik. Yine saçma sapan bir gün hadi bakalım.
Dur oğlum yavaş.
Bir şeyim kalmadı değil mi?
İyi dersler Doruk.
Hadi bay.
Hilal. Nasılsın?
İyiyim, siz?
İyiyim. Yani işte bildiğin gibi. Koşturup durmaca. Ya ben şey demek istemiştim. Birlikte bir kahve içelim mi? Gerçi kahve içtik de yemek yeriz belki. Birlikte yani. Tabii sen de istersen.
Yani bilemiyorum. Kahve tesadüftü ama yemek başka.
Evet, başka.
Hem ben sizin çalışanınız sayılırım bir yandan.
Ben olsam böyle düşünmezdim. Yani sen benim için Doruk'un çalışma arkadaşısın sadece.
Öyle mi?
Öyle. Değil mi? Yani o yüzden birlikte yemek yememiz için önümüzde bir engel kalmıyor bence.
O zaman bu akşam.
Bu akşam? Belki bu akşam çok güzel bir yemek yeriz ve yarın bir daha yemek isteriz. Yani niye erteleyelim ki? <laughs>
Tamam.
Tamam. O zaman konuşuruz.
Konuşuruz.
Kendine iyi bak.
Sen de.
İyi dersler.
Teşekkürler.
11. Göksel. 12. Merve. 13. Suden.
Sen kendini ne sanıyorsan san.
14. Burcu. 15. Sena.
Ben artık bir köşede oturup senin yapacaklarını izlemeyeceğim.
16. Canan. 17. Deniz. 18. Görkem. 19.
Baba? Nereye böyle?
Gezmeye.
Gezmeye.
Evet.
Onu anladım, dışarı çıkıyorsun da. Birkaç yer gezeceksin galiba.
Niye ya? Olmamış mı?
Bu soru geldiğine göre anlaşılan date'e çıkıyoruz. De şu yağmurluk yerine bir ceket mi alsaydın?
Arabayı almayacağım.
Yani. Aa, üşürüm diyorsun.
Doruk bazen galiba babanın ne kadar ihtiyarladığını unutuyorsun. Ha?
Bazen.
Hayır oğlum şu anda. Hayır babacığım sen daha gencecik bir adamsın demen gerekiyor demen. Tamam neyse boş ver.
Evet. Kaçtı artık. Yapacağız.
Ne diyorsun?
Şu şapkayı çıkarsana ya.
Niye ya? Olmamış mı? Ha?
Ne bileyim böyle gece gece biraz creepy.
Hı. İyi. Al senin olsun.
Dikkatli oluyorsun değil mi?
Evet Doruk, dikkatli oluyorum. Hatta çok dikkatli oluyorum ve neredeyse diken üstündeyim. Ayrıca ilgin için çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Hı, kimle buluşuyorsun peki?
Doruk ne bu? Ben de anlamadım ki rollerini mi değiştik? Ne oluyor? Sorguda mıyım? Cezalı mıyım?
Yo yo, izin veriyorum. Çıkabilirsin ama 12'yi geçirmek yok.
Bakarız. Ama sen yine de bekleme beni.
Ay o kadından daha çok korkuyorum. Tam bir stalker ya. Her yerden eklemeye çalıştı, engelledim. Evime kadar geldi. Bütün gün peşimde kuyruk. Yani herkes de bir şey söylüyor ama benim de bir fikrim var tabii Mehmet Emir hakkında.
Neymiş?
Bir kere yakışıklı.
Onu biliyoruz.
Sonra böyle bir konuda bile herkesin incinmemesi için elinden geleni yapıyor. İnce düşünceli biri. Ya başka biri olsa şimdiye çoktan delirmişti ama o hala işte. Ya kadın da biraz rahatsız. Böyle üzmemek lazım falan diyor.
Enteresanmış, başka?
Ne başka?
Başka nasıl yani doktor bey?
<laughs> Yakışıklı.
<laughs> Bayağı hoşlanıyorsun yani doktordan.